Yapıyoruz arkadaşlar, YouTube'da yayın şey yayını yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım. Şehir yapıyoruz. Gördüğünüz gibi şu şekilde şöyle şeyimiz var. Şöyle şöyle şöyle. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar şu an hiç kimse yok herhalde bildiğim kadarıyla. Gördüğüm kadarıyla hiç kimse yok. Neyse devam edelim. Başlayalım biz bir. Minecraft'a girmeli bayağı oldu. O yüzden nasıl oynayacağımı unuttuğum gibi hissediyorum şu anda. Nasıl yapacağımı bekliyorsunuz gibi. Yanlış blok seçmişim hemen. Minecraft'a bayağıdır girmiyoruz arkadaşlar. Kontrolünü bile unuttum hemen hemen artık. İnternet de çekmiyor. Şöyle daha önce yaptığım evi bir göstereyim arkadaşlar size. İki kapalı, orijinal, süper orijinal bir ev. Çok gerçekçi bir ev maşallah subhanallah. Şöyle gördüğünüz gibi ışığımız var. Bir hızını düşürelim biraz. İnternet çekmiyor diyor çünkü.
Ha maşallah. Bitti. Abi sen Minecraft şey mi yapıyorsun?
Canlı yayın yapıyorum. Git Öner YouTube'a gir bak malum. YouTube'a gir gitsene bir. Kaç kişi var diye bakalım gel.
Ben şey yaptım zaten. Bakacağım sana.
Kardeşim yine sinirlenmiş arkadaşlar. <laughs> Canlı yayında konuşmuşlar. Ben dilini anlamamış. Bağırmıyor burada. Evet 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 evet. Şu profili değiştiremiyorum ya. Değiştirelim şunu şöyle orijinal bir şey olsun. Efendim. Bekleyin arkadaşlar iki saniye. Buraya gel sen Önder. Yanıma gel.
Bir kişi var, o da ben. Ön yana gider. Hoppara yurkate. Gelsene sen de yanıma gir.
Girilmiyor ki.
Giriyorum. Önder.
Arbattım.
Yanıma gir Önder girecek.
Giremiyorum ki. Ne yapıyorsun?
Şehir.
Ben hemen bir tane ev yapacağım. Gel, gel.
Şurada boşluk var, oraya yap.
Tamam, gelince yapacağım.
Feyzi'ye mesaj attım. Gel diye. Feyzi görmedi.
Ama onun sürümüyle aynı olmaz ki bizimki.
O şey at şeyi dedim oğlum. Dedim ki işi varsa yayını izlesin dedim, YouTube'dan dedim.
Ha. Kabana koyayım.
Evet arkadaşlar, devam edeceğiz birazdan. Hemen şu ayarlamaları yapalım, yanıma kardeşim de gelsin. Gelebiliriz tabi.
<laughs>
Şu an hiç kimse yok sanırım. Artık dev olacağız. Gittikçe şey olacağız. İnternetimiz az çekiyor. Çekiyor çekiyor çekiyor.
Abi.
Oraya
Yalnız boş boşuna konuşuyorsun çünkü hiç kimse yok.
biliyorum.
<laughs>
Nasıl yok lan?
Ama yok. Abi o, o, o uygulamayı indirelim.
İndirelim. İndirelim. Ama ben çok oyunculu lobide paylaşmıyorum ki ben çok oyunculu paylaşmıyorum. Nasıl bir şey ağzını açtım
Senin yanına belki başka birileri gelir.
o? Gelemezdir. O dünyayı paylaşmam, dünyayı paylaşmam lazım.
Hem annem telefon sorucu. Oynamayalım en iyisi abi. Sen kendin oyna.
Değil mi? Oynamayalım, malayalım.
Oynamıyor ki. Ben seni telefondan izleyeyim o zaman. Ver.
Döndük arkadaşlar. Geldik, hiç kimse yok ama yine de geldik. YouTube'da yapmayacağım yayını ya. Kapatıyorum.